Herkese merhaba. Yeni bir videodan kucak dolusu sevgiler. Çok uzun zamandır yoktum. Yani neler oldu neler size anlatacağım. Çok fazla şey var. Özellikle Amerika'da başıma gelenlerle ilgili böyle bir 2-3 ciltlik kitap yazabilirim galiba. Birçoğu da hayatımın son 1,5-2 yılında oldu aslında. Anlatmak istediğim çok fazla şey var ama bugün bir küçük online alışveriş yaptım. Onunla geldim. Azıcık kafa dağıtmak istedim. Hem de size tekrar merhaba demek istedim. Çünkü çok koptuk, çok uzaklaştık. Bu sebeple de gelmek istedim. Yani bugünkü videomun amacı tamamen sizinle aldıklarımı paylaşmak. Kızsal şeyler bilirsiniz. Alışveriş, makyaj, kıyafet vesaire. Acaba diyorum birazcık yakınlaştırsam ama kamerayı çok fazla ayarlayamadım, onu fark ettim gene. Sesim nasıl geliyor, nasıl görünüyorum, çok ayarlama yapamadım şu anda, onu fark ettim. Biraz uzak olsun istedim ki burayı güzel çeksin. Ama çok yakın olunca da şeyi çekemiyorum, alanı çekemiyorum. Onu tam olarak ayarlayamadım açıkçası şu anda. Ve akşam hava karanlık, ben de mutfak ışığıylayım. Bir onu düzeltmeye çalışacağım. Nerelerden alışveriş yaptım onlardan bahsetmek istiyorum. Bu aslında Shein alışverişi. Bugün TJ Maxx'ten falan Marshalls'tan da bir şeyler almıştım. Online alışverişler, işte şimdi bir Temu furyası var. Acayip patladı Temu. Benim için AliExpress, Shein, Temu hepsi aynı açıkçası. Çin'den ve sanırım birkaç tane daha var. Ama ben hepsini bilmiyorum bunların da. Duymuştum isimlerini ama onlar da çok yaygın değiller. Çok uzun yıllardır Temu, AliExpress gibi, Shein gibi var. Ama hani bu kadar popüler olmamıştı. <laughs> Türkiye'deki videolara bakıyorum, herkes Temu çekiyor. Böyle bu var. Ondan sonra böyle ayrı bir şey geldi. Bu var. Bir de bunlar bu sefer ayrı ayrı getirdiler. Mesela benim eteğim geldi. Ben bunu giydim. Göstereceğim şimdi. Yırtmaçlı bir etek ve inanılmaz güzel. Beli şöyle lastikli. Şöyle uzun bir etek. Ve yırtmacı. Çok güzel bir yırtmacı var. Şöyle. Birazcık şöyle eteği önüme doğru alıp, zaten tam yanda değil yırtmacı, hafif önde. Ve önden yırtmaçlı eteklere bayılırım. Bu öyle bir etek. Çok ifil. Şöyle. Kumaşı da böyle. Şöyle.
Evet, şuna gelelim. Böyle bir şort aldım. Bu gerçekten çok dökümlü bir şort. Yani böyle dökümlü duruyor ve hani bu kumaşları bilirsiniz. Bollaşırlar sonra mesela. Şile bezi ya da keten. Hani hep öyle olur ya, bollaşır. Tam olarak öyle bir kumaş. Arkası fermuarlı. Ama bu şortta en sevdiğim şey şu yandaki şeyleri. Sevdim çünkü şuradaki iplerden sıkıştırıp darlaştırabiliyorsunuz ya da iyice açıp tamamen bollaştırabiliyorsunuz. Bel kısmının dar olmasını istiyorsanız iyice sıkıp gene daraltabiliyorsunuz. İki tarafında da bu iplerden var. Evet efendim, gelelim diğerlerine. Bir kot etek aldım. Bunun da önü yırtmaçlı. Siyah bir kot ve önü yırtmaçlı. Acaba diyorum giysileri ayaktayken mi göstersem? Çünkü böyle zor oluyor. Yırtmaçlı derken yandan düğmeleri var. Bunu birçoğunuz görmüşsünüzdür bence. Şöyle. Ben bunları ayakta gösteririm olmadı. Şöyle yandan düğmeleri var ve siz istediğiniz yerden yırtmacını başlatabiliyorsunuz. İstediğiniz kadar kapatın, istediğiniz kadar açın. Ama yandan düğmeli olması çok hoşuma gitti. Bunları ben size belki de ayakta göstersem daha iyi olur. Evet, bu poşette gelen bir ikinci şey de kemer. Garip bir kemer aldım. Bunu da sanırım ayakta gösteririm. <laughs> Tatlı bence ya. Tatlı olur. Bakalım. Bu kemer böyle esnek. Ve şu şekilde. Ay, ters yaptım. Girdirip takıyoruz. Çok iyi. Mesela bir gömlek düşünelim, düz bir elbise düşünelim, gömlek elbise düşünelim. Hepsi için gerçekten çok güzel olacak bir kemer bence. Ben bunun kibar ve güzel duracağını düşünüyorum. Saatim için yeni kayış aldım. Mor ve silikon. Silikon alma sebebim de silikonlar tabii ıslanınca daha az sorun çıkarıyor diğerlerine göre. Ben de yüzmeye gittiğim için silikonlar her zaman yüzerken çok daha iyi oluyor. Diğerlerinin kumaşsa ya daha fazla koku oluyor ya da işte soyulma oluyor vesaire. Çok fazla değiştirmeyi de seviyorum. Böyle güzel bir mor. Çok hoşuma gitti. O yüzden bunu bu şekilde bunun için aldım. Böyle olması daha iyi oldu sanki. Daha yakınım, daha yakından gösterebileceğim. Şu poşeti de kaldırdıktan sonra rahatça bakabileceğiz. Bu poşette neler var onları göstermek istiyorum. Ondan sonra da diğeriyle devam edelim.
Tatlı şeyler almışım. Bence. Gerçekten bayağıdır video atmadığım için bir tık zorlanıyorum aslında. Kamerayı koymak, açı, ses falan, tamam hiçbir zaman profesyonel çekmedim de. O aşamaya gelmedim çünkü genelde evde takılıyorum. Evde de yapabileceklerim belli. Dışarı çıktığımda da size gösterdiğim şeyler belli aslında. Ya spora gidiyorum, alışveriş, bunlar küçük şeyler. Çünkü ya kendimi alışverişe vermem gerekiyor tam anlamıyla ya da bunu yapmam gerekiyor. Ben de ikisini beraber yapmaya çalıştığım için bir yerde belki de bir eksiklik oluyor, bilmiyorum. Temel amacım aslında benim gerçekten her şeyi paylaşmak. Yani geziyorsak gezelim, yemek yapıyorsak yapalım, alışveriş yapıyorsak yapalım falan. Ama bunları böyle bir düzen içerisinde ve hayatın akışında paylaştığım çok fazla video olmadı. Diğer bundan önce çektiğim tüm videolarım da aslında öyleydi. Yemek yiyorsak yedik, spora gittik, arkadaşlarımla buluştum, yolculuk yaptık, araba sürdük vesaire. Şu anda yani uzun süredir böyle videolar çekemiyordum. Tabii uzun süredir çekemememin bir sürü sebebi var. Bu sebeplerden de bahsedeceğim. Her şeyin zamanı var, her şeyin zamanı gelecek. Ben de size zamanı geldiğinde anlatıyor olacağım. Umarım sizle bol bol gezmeli, tozmalı, kamp yapmalı, hayvanlı, anılı, eğlenceli zamanlar paylaşırız. Hani oturup da aslında işte şunu aldım, bunu aldım diye paylaşmak istemiyorum. Ama bakıyorum ki aylar geçiyor ve ben sizinle hiçbir şey paylaşmamışım. O yüzden de paylaşmak istiyorum. Çok sıcak hava, Temmuz ayı, o ne ya? Sanki yerde bir şey gördüm. Neyse, yokmuş. Temmuz ayı işte tam sıcakların olduğu zamanlar, eminim Türkiye'de de birçok yerden izleyenler, Türkiye'den izleyenler, of Merve ya çok sıcak, bunaldık falan deyip klimaların altında ya da pervanelerin altında oturup benimle aynı duyguları paylaşıyorlardır. Gerçekten klimayı hiç kapatmadık. Nisan ayından beri falan herhalde bir fiil sıcak. Özellikle son geçen hafta falan neydi ya? 30 hissedilen 40'lara çıktı yani. Gerçekten New Jersey için çok ciddi sıcak. Bilmiyorum, gitgide iklimler değişiyor. Sonumuz hayır olsun diyelim. <laughs> Saçlarım. Tabii çok fazla saç falan düzleştirmiyorum açıkçası. Çok fazla elektrikleniyor çünkü. Bakalım bu videoyu part 2, part 1, part 2 olarak çekmek istiyorum. Belki part 2'si de olur. Çok uzuyor çünkü. Sıkıcı da oluyor bir yandan. Yani böyle çok 50 dakika, 40 dakika falan alışveriş videosu çekmek istemiyorum. O yüzden de part 2 olarak çok büyük bir ihtimalle böleceğim. Hatta aldıklarımı denediğim, deneyebileceklerimi tabii ki denediğim bir bölümde olabilir part 2'de. Şu an için bilemiyorum. Şimdi ıvır zıvırları açmaya devam edelim. Ben de kameramı şöyle bir yerlere koyup devam edeyim.
Ha, bir de size şey gösterecektim. Tırnaklarımı yaptım. Hani her zaman yapmıyorum. Dediğim, yani yüzdüğüm için işte bazı şeyleri daha ne derler, basit tutuyorum. Yani mesela tırnakta çok oje olmuyor. İşte saçlarımı genelde düzleştirmiyorum ya da bakım yapmıyorum. Yani yapıyorum tabii ki. Hatta yüzdüğüm için daha fazla bakım yapıyorum. Ama çok böyle fönlüymüş ya da işte şekil verip gezme, fönleme falan yapamıyorum. Çünkü her gün bir fiil ıslak. O yüzden böyle tırnaklarım da şöyle. <laughs> Nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Çok güzel oldu bence. Yeşili. Şurada böyle bir desen var. Şu. Gösterebiliyor muyum? Gösterdim bence. Çok güzel. <laughs> İşte biz de böyle şeylerle mutlu oluyoruz ya. Kadınlar böyle ufak şeylerle mutlu oluyorlar. Tırnak yaptım, işte yok ruj aldım falan şeklinde. Neyse, devam edelim. <laughs> Oo, bu harika görünüyor. Şimdi önce bir şöyle göstermek istiyorum. Bu bir mayo. Şöyle ama önü böyle. Şurasında bir dekoltesi var. Böyle yanlarından ipleri geliyor. Şimdi ben şu tarafa bakıyorum anlatırken ne tarafını nasıl gösterebiliyorum diye yanlış anlamayın lütfen. Yoksa artık kameraya bakmayı şu tarihten itibaren öğrendim. Size bakarak, gözlerinize bakarak konuşuyor olacağım. Şu anda gösteriyorum diye o tarafa bakıyorum. Şöyle ama esas bombası sırt tarafı. Bu mayo, sırtı ve altı. Bu ne ya? Bu harika bir şeymiş. Bayıldım. Evet, bunu koyalım. Bir çöp poşeti aldım. Şu şekilde. Böyle bir şey aldım. Şekilli kesme aleti. Şöyle göstereyim. Bence böyle daha iyi oldu ya. Hani küçükleri yakından gösterebiliyorum. Bu şekilde daha iyi oldu bence. Ondan sonra şöyle bir küpe aldım. Dondurmalı. Bu ne ya? Nasıl tatlı bir şey bu. Ay, kameraya şöyle tutmak istiyorum. Bu arada benim torunlarım çok kirlendi. Hatta bir tanesi renk değiştirdi ve sanırım kirden dolayı renk değiştiriyorlarmış. Başıma gelen bazı şeylerden dolayı onlarla çok ilgilenemedim. O yüzden çok çok üzgünüm. Umarım bana kızmazlar. Söz veriyorum. Düzelteceğim her şeyi. Şimdi buna bakalım. Ben bunu şey olarak aldım. Şu parıltılı tatlı şeyi. Halhal olarak aldım. Bu zaten şöyle lastikli gibi sanki böyle açılabiliyor. Ayağımıza geçiriyoruz ve bu parlak şey halhal oluyor. Bunlardan herhalde bir 7-8 tane almışımdır. 3-4 tane de almış olabilirim, bilmiyorum ama birden fazla aldım ki güzel dursun diye. Bunlardan aldım.
Çok acayip bir şey aldım. Ay saçlarım. Saçlarımdan dolayı lütfen beni kınamayın. <laughs> Şunu göstermem lazım size. Kelebekli tel toka mı? İlkokul yıllarımı falan yaşıyorum galiba. Bildiğimiz tel toka ama ucunda kelebek var. Şöyle. Ve bu şöyle bir paket. İçinde böyle bayağı bir var. 4-5 tane falan. Yok, daha fazla. 2, 3, 4, 6 tane toplamda. İnanılmaz tatlı bir şey. Çok çok hoşuma gitti. Böyle bir şey bu. Bu az önceki parıltılı olan, fazla aldım bir iki taneden fazla aldım dediğim şey bu. Ben şu kamerayı tekrar kaldıracağım. Çünkü böyle izlemekten de sıkılabilirsiniz belki. Şunu da göstereyim. Bunu da mesela saçımızı topladık, saçımızı düzleştirdik ya da dümdüz bir saç var elimizde ya da ördük. Bunu böyle örgüden ya da at kuyruğundan vesaire geçirerek toplamak için, ama şöyle bir görüntüsü var. Çok güzel, çok tatlı değil mi? Ben çok beğendim gerçekten. Şöyle tokalar aldım. Şöyle. Ve böyle. Bakar mısınız şuna? Şöyle. Hatta hemen takıp deneyelim. Mesela alalım şunu. Görünmüyor tabii. Ya şu an bu şekilde olmadı. Kabul ediyorum. Ama siz anladınız nasıl tatlı olduğunu. <laughs> Bir dakika ya. Niye ben düzgün göstermiyorum? <laughs> Çok sempatik bence. Şöyle bir toka aldım. Köpekli tokamı büyük ihtimalle çıkaracağım. Çünkü neden? Yenisini göstereceğim. Şunu da açalım. Tokaya bakar mısınız? Çok güzel. Köpekliği çıkarıyoruz. Bunu takıyoruz. Ama bu düz saça daha mı güzel olur ki? Acaba saçımı bu tarafa mı atsam? Bilemedim. Şimdi benim saçım bu tarafa ayrılmaya çok alışmış. <laughs> Bu tarafa atılmıyor, onu fark ettim. Şöyle kalsın. Ama bu sanırım öbür tarafa takılmalı. Öyle olmalı. Sadece size göstermek için taktım. Şöyle.
Görünüyor mu? <laughs> Gerçekten çok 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 güzel. Ama bunu doğru düzgün bir şekilde belki part 2 olarak video çekerken bunu takar gösteririm size. Çünkü duruşu çok hoş. Çok hoş. Ve şöyle olduğunu düşünün. İnanılmaz güzel. Evet, başka bir toka. Çok fazla toka aldım. Bu da 2 tane ve çok güzel. Şöyle. Çok tatlı ve sempatik. <laughs> Çok çok sevdim. Evet, başka bir çöp poşeti daha. Böyle. Benim minyatür koleksiyonum var. Size hiç bahsettim ya da gösterdim bilmiyorum. Bu da minyatür koleksiyonuma yeni bir şey aldım. Şöyle ekmek falan var içinde, sofra bezi var. <laughs> Ben bunu böyle bir yere koyup serip böyle göstermek istiyorum. O yüzden bunu sanırım part 2'de gösteririm. Bu da magnet olmalı, evet. Vintage hayranlığım zaten herkes tarafından biliniyor. Bu da kasetli buzdolabı magnetleri. Evet. Çok tatlılarmış, çok güzellermiş. 4 tane. Bütün giysileri part 2'ye bırakmaya karar verdim sanıyorum. Öyle yapacağım. Giysi. Bu minik başka bir şey. Bunu saklayalım. Giysi. Giysi, giysi, giysi. Bunların birçoğu giysi. Eğer aralarında küçük şeyler kaldıysa da onları da gene part 2'ye koymuş olurum. Şimdi Amerika'da Kore ürünleri çok fazla. Kore markaları, çeşitli Kore markaları çok fazla. Ve genelde de Kore ürünleri yüz için ve vücut için gerçekten güzel oluyor. İçerikleri de iyi oluyor. Ben bunun içeriğine çok bakmadım. Sadece vanilyalı body losyonu yazıyordu. Ben de şöyle bir şey aldım. Body losyon. Çünkü bu da gene havuzdan sonra. Ya o kadar çok krem tüketiyorum ki saç serumu, saç spreyi, yağlar, kremler, body yağları. Yani o kadar çok gidiyor ki anlatamam. Bunu da ben herhalde çok kısa süre 4 dolara, 4,5 dolara düşmüştü. Bundan aldım. Ben bunu bitiririm diye düşünüyorum. Hatta şey mi yapsak ya? Şimdi beraber koklayalım. Zaten videoyu kapatacağım, uzatmayacağım. Ha, bakar mısınız şuna?
Dondurma mı ne? Şeklinde yapmışlar. Whip cream. Birisi açmış mı? Yoksa kendim açılmıştı. Şöyle yapalım. Koklayalım bakalım. Elime aldım şöyle. Aa, bu dönmüyor mu ya? Allah Allah. Vanilyalı. Ben biliyorum yani çok memnun kalacağımdan. Memnun kalacağımdan eminim yani. Şu anda da bile hissettirdi. Gerçekten yumuşacık bir hissi var. Buna gelelim. Bu da mı Kore ya? Bu da Kore. Ne diyor? Pirinç serumu. Hyaluronik asit, niasinamid. Bu da serum. Bunu nasıl uygula diyor. Tonerden sonra da tonikten sonra. Yani yüzümü temizledikten sonra mı? 2-3 pump alıyorum ve yüzüme ne yapıyor? Temizliyor. Ay yok. Nemlendiriyor ve parlatıyor. Bence bunu bir gün deneyelim. Bakalım gerçekten öyle mi? Çünkü bu markanın, şunun yeni yeni ürünlerini gördüm. Çok güzel ürünler getirmişler. Hep de böyle pirinç, pirinç, rice, rice yazıyor üzerinde. Bakalım gerçekten parlak yapıyor mu? Aydınlatıyor mu? Güzel nemlendiriyor mu? Görmüş olurum. Bunu ne kadar aldım? Bunu da çok ucuza aldım. 6 dolara falan aldım. Bu da böyle. Buna gelelim. Tiger Balm. Sanki ben bu Tiger Balm'ı başkalarından bir yerlerden duymuştum. Kaslara, ağrıyan yerlere masaj yaptığınızda bunun iyi geldiğini söyleyenlerden birilerinden duymuştum sanki. Bakalım gerçekten de öyle mi? Mesela bazen işte baldırda, kaslarda, işte bacağımın üst baldırında vesaire böyle ağrı hissedebiliyorum spordan ya da yüzmeden sonra. Bakalım gerçekten kaslara, bu nerenin ürünüymüş? Made in China. İyi geliyor mu? Bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Bunu sadece öylesine aldım. 4 dolara almışım. Denemek için ya da evde dursun diye aldığım bir şey. Buna gelelim. Bunun rengi nasıl güzel. Ay bir dakika. Bunu arkadaşımın aradığı bir renkti bu. Bunu bulunca ta uzaktan gördüm. Koştum hemen. <gasps> Bunun aradığı rengin galiba aynısı dedim. Sonra hemen baktım WhatsApp'tan attığı fotoğrafa, gerçekten neredeyse tam olarak eşleşti yani.
Ya o kadar güzel bir mor ki, yani pembe alt tonlu bir mor mu desem yoksa tam tersi mi bilmiyorum ama gerçekten güzel, canlı, çok tatlış bir renk. Özellikle yaz için harika bence. Bir de bunu almış oldum. Öyle. Bence Part 2'de görüşelim. Bu şimdilik burada bitsin. Part 2'yi de zaten hemen çekiyor olurum. Bir gün ya da 2 gün arayla yüklemiş olurum. Büyük ihtimalle 2 gün olabilir. Belki bir gün de olabilir. Bilmiyorum. Yüklemiş olacağım. Yine görüşelim. O kadar mesafeyi açmak istemiyorum artık eskisi gibi. Her ne yapıyorsam görüşelim istiyorum. O zaman vedalaşalım. Sizi gerçekten o kadar, o kadar, o kadar özlemiştim ki paylaşmak müthiş geldi. Yani daha doğrusu video çekmek çok iyi geldi. O yüzden de of ya ben neden bırakmışım ki, daha yeni başlamıştım zaten. Ama dediğim gibi yani kontrolüm dışında ve istemim dışında o kadar çok şey oluyor ki ve oldu ki. Hani alıp da video çekip o sıfır enerjiyle ve tüm o negatiflikle video çekip hiçbir şey yapmak istemedim yani. Hiçbir şey anlatmak, paylaşmak vesaire. Öyle. <laughs> Ama bundan sonra gerçekten çok anlatasım var, çok paylaşasım var. Öyle. Bilmiyorum. Videoyu bitirmek de istemiyorum aslında. Dediğim gibi çok özlemiştim. Siz de beni özlediniz belki de. Sanırım. En azından birkaçınız <laughs> özlemiştir diye düşünüyorum. Çünkü ben de özledim. Part 2 çok yakın ama Part 2'de daha fazla şey olacak. Çünkü her şey Part 2'ye kaldı. Birazcık kargo poşetini çok tıkıştırmışlar. Üstler giysi dolu. Her şey böyle yıkıldı, yere döküldü falan. Giysileri ayırdım. Her şeyi göstereceğim size. Giysi de bayağı ağırlıkta. Çok fazla böyle üst falan almıştım. Onların hepsini size gösteriyor olacağım. Çok yakında görüşeceğiz. Bir ya da 2 gün. Ha bir de bir şey eklemek istiyorum. Arada ben böyle içinde kendimin olmadığı videolar hazırlamak istiyorum ve hazırlıyorum. İlkini attım zaten. Bu videodan önce onu atmıştım. Amerika'da makyaj markaları ve en ucuz nerelerden alınır. İşte makyaj ürünleri, kıyafetler, Amerika'da şu bu falan gibi. Yani ortaya karışık ya da sadece Amerika değil. Genel anlamda makyajla ilgili ya da başka bir şeyle ilgili olabilir ki makyaj artisti falan da değilim yani. Hani makyaj deyip duruyorum ama yani aklıma o geliyor, o yüzden onu söylüyorum. Böyle bir şeyler, böyle bilgi videosu gibi sanki böyle kısa 3-4 dakikalık videolar, çerez videolar atmak istiyorum. Çok yakında dediğim gibi ve çok daha güzel günlerde yine görüşelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.